Bazı korkular bağırmaz. Bazı trajediler istasyon anonsları gibi fonda çalar. Ve Shinkansen Zero tam da bu sessizlikte geçen bir yolculuk. Chillasart'ın iki bin yirmi üç çıkışlı bu kısa psikolojik korku oyununu seni Japonya'nın meşhur hızlı trenlerinden birinde sıradan gibi görünen bir akşamüstü yolculuğuna çıkarıyor. Ama bu tren yalnızca Tokyo'dan Osaka'ya değil, aynı zamanda bastırılmış travmaların, yüzleşilmemiş suçlulukların derinliklerine de gidiyor. Ana karakterimiz uzun süredir görüşmediği babasını ziyarete gidiyor. Bu bir yolculuk, bir ziyaret değil, bir yüzleşme. İlk başta her şey sıradan gibi görünüyor. Sıradan yolcular, sıradan vagonlar. Ama sonra bir şeyler değişiyor. Bir vagon hep boş kalıyor. Bir yolcu hiç konuşmuyor. Bir anons hep aynı sesi tekrar ediyor. Bu oyunda çığlık yok, kovalamaca yok, jumpscare bile yok. Ama o tren seni susturuyor. İçine attıklarında baş başa bırakıyor. Oyun yaklaşık olarak bir saat sürüyor. Oynanış olarak oldukça sade. Çevreyle etkileşime giriyorsun, gözlem yapıyorsun, ilerliyorsun. Ama her adımda görünmeyen bir yük omzuna biniyor. Kısıtlı mekanda yoğun bir atmosferle Japon korku kültürünün sessiz tedirginliğini iliklerine kadar hissettiren bir deneyim sunuyor. Gerçek anlamda korkutmak değil amacı, hatırlatmak. Geçmişin bazen tren gibi olduğunu, durmaz geri dönmez. Ve oyun sonunda kendine şu soruyu soruyorsun. Bu yolculukta yalnız mıydın yoksa hiç inmedin mi?